Ne oluyor Adrien? Seni yenerken genelde eğlenirim ama sen kolaylaştırınca olmuyor.
Adrian'ın tuhaf arkadaşıyla başarısız olursam başaramam. Alo?
Kagami neredesin?
Tuileries bahçesinde.
Harika, kıpırdama geliyorum.
Aslında şu anda iyi bir zaman değil.
Her zaman yanındayım Kagami. Kagami!
Onu çok seviyorsun ha?
Hayır, hiç doğal değilsin.
Öyleyim, yemin ederim. Bu benim.
Hayır, sersemce davranınca böylesin.
Bana bir daha dokunma. Bir daha benimle konuşma. Bana bir daha asla bakma.
Gördün mü? İkimiz de yalancıyız işte. Ama ben seninle olmak için yalan söyledim. Ve sen benimle olmamak için söylüyorsun. Ama acele etsen ve seçsen iyi olur. Aşka gelince her zaman ikinci bir şansın olmaz.
Adrien, bir eskrimcinin yapabileceği en büyük hata yanlış tekniği seçmesi değil, yanlış hedefi seçmesidir. Hedefleri değiştir.
Gizli arkadaşım olduğun için çok mutlu görünmüyordun. Arkanı dönüp kaçtığını gördüm.
Korkma lütfen, kimseye söylemem.
İyi de neyi?
Bağcıklarını bağlamayı bilmediğini.
Lütfen bizimle kaç.
Burcun ne? Yükselenin ne?
Ejderha.
Olamaz, ben de yılanım. Birlikte iyi anlaşıyorlar mı?
Haklısın Marinette. Adrien mükemmel. Ve tam sana göre o. Acaba beni seviyor musun?
Anlamadım.
Kendini Adrian'la karşılaştırmaya nasıl cüret edersin seni gereksiz kedi?
Ayağının üzerinde duramamanın tek sebebi çekinmen. Ben hiç çekinmem.
Bu tür şeylere inanmıyorum. Ama dondurmaya inanırım. Başka bir poz ver. Çok yakışıklı olduğun için seni çizmek kolay olmalı ama içindeki gerçek seni yakalamak istiyorum ben. Long, fırtına ver.
Bekle, hayır, henüz değil.
Kanatların uyuştu mu?
Tek hissettiğim güvercin bakıcısına üzülmek.
Çünkü...
Ne zaman hazır olacaksın? Kararsızlığın çok acı verici Adrien. Adınla mı yoksa takma adınla mı çağırayım?
Aa, benim takma adım mı?
Sağ ol Marinette. Saçın çok ışıltılı.
Aa, sağ ol. Seninkiler de hiç fena görünmüyor.
Kan grubun ne?
Kan grubu mu? Bilmem ki, dalga mı geçiyorsun sen?
Hayır, hiç de değil. Japonya'daki herkes kan grubunu bilir. Bu size kim olduğunu söyler. Benimki sıfır. Yani bağımsız, iyimser, güçlü ve istekli ve sezgisel olduğum anlamına geliyor. En sevdiğin mevsim?
Aa, yaz çünkü güzel ve sıcak ya da ilkbahar çünkü doğa uyanır ya da belki de sonbahardır. Renkler yılın o zamanında çok güzel ama sonra kış bana çok ilham veriyor.
Kararsız, karmaşık beyni, sorumsuzsun. Ayrı bir kişiliğin var. Tipik AB grubu. Diyelim ki özel çikolatalı dondurmalar hakkında bir şeyler öğrendin. Denemek istiyorsun ama senden önce biri gitmiş. Şıklar A. Ondan çalarsın. B. Başka bir dondurma çeşidi alırsın çikolatalı dışında.
Aa,
Ya da C. Asla bir daha çikolatalısını yemezsin.
aa, sanırım başka bir aromayı seçmeliyim.